Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda Rode'un oyuncu ve yayıncılara yönelik geliştirdiği hem profesyonel hem de dinamik U S B mikrofonu X D M yüzü detaylı bir şekilde inceliyorum. Şu anki ses zaten komple sizin de dinlediğiniz gibi Rode X D M yüz ile kaydediliyor. O halde detaylara hemen geçiyorum. Arkadaşlar videoya geçmeden önce destekleriniz benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Şimdi detaylara geçelim. Rode'un tüketici alanında büyüyen itibarı öncelikle bütçe dostu PodMic ve Procaster mikrofonları gibi X L R tabanlı ses ekipmanları etrafında inşa edildi. Tabi buna ek kablosuz mikrofon olarak da Wireless Go'ları ekleyebiliriz ki ben zaten ikisini de kullanıyorum halihazırda. Birçok kişi analog ve X L R'ı en iyi ses doğruluğu, geniş esneklik ve profesyonel ses için gidilecek yer olarak görüyor. Yani doğru yol olarak görüyor ki ben de öyleyim. Tabi X L R girişi mikrofonlara kıyasla daha uygun fiyatlı ve bağlantı konusunda da esneklik sağlayan U S B mikrofonlar ise bir çıkış yolu olarak görülüyor ki bunu da tercih ediyorlar. Çünkü bu tip mikrofonlarda ses kartına ihtiyacınız yok. Tak çalışır yapıda olduklarından hemen takıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Rode X D M yüz ise U S B C bağlantısıyla profesyonel ses sunma konusunda harika bir iş çıkarıyor. Hatta U S B tabanlı cihazlardan duyduğum en etkileyici seslerden bazılarını üretiyor da diyebilirim. Rode X şirketin oyuncu ve oyun odaklı yeni ürünlerine ev sahipliği yapıyor, bunu da belirteyim. Burada X L R yerine U S B'ye güvenilse de Rode ses konusunda taviz vermemiş. Yani siz de duyuyorsunuz, gayet tok ve net bir ses üretebiliyor. Rode burada yayıncılar ve oyuncular için yeni Rode X Unify yazılımını da sunuyor ki videonun ilerleyen zamanında bundan bahsedeceğim, merak etmeyin. Bu uygulama normalde ücretli ama Rode X marka mikrofonları alanlar için tamamen ücretsiz. O halde tasarımdan başlayalım. O da şöyle, şimdi oyun odaklı her çevre biriminin gösterişli R G B aydınlatmayla gelmesi gerekmiyor ki Rode X D M yüz de buna bir örnek olabilir. X D M yüzün kendisi tamamen siyah gövdesi, kırmızı vurgulu ızgarası ve Rode X markasıyla Procaster'ın güncellenmiş ve stilize edilmiş bir versiyonu gibi görünüyor. Yani ilk bakışta hani bu Procaster diyebilirsiniz ama değil. Aslında X D M yüz klasik bir X L R mikrofon gibi görünecek şekilde tasarlanmış. Sadece arkasında işte farklı olarak U S B C bağlantı noktası bulunuyor. Tabii bir de ses kartına da ihtiyacınız yok burada. Mikrofonun üstünde kulaklık jackı ve tıklandığında mikrofonun sesini kapatan kulaklık ses kontrol düğmesi bulunuyor. Bu düğme aynı zamanda gain ayarı için de kullanılıyor. Mikrofonun tamamı metalden yapılmış ve oldukça da sağlam. Evet, biraz ağır ama hani metalden olması benim bayağı bir hoşuma gitti ki sağlamlık katmış buraya. Manuel kontroller söz konusu olduğunda birçok şirket buna önem vermiyor ancak Rode küçük kadranı duyarlı ve yerleşik sessiz alma düğmesiyle beni burada kazandı. Kulaklık jackına takacağınız kulaklıkta sesinizi aynı anda duyabilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Ancak kablo yönetimi konusunda mikrofonun görüntüsünü daha temiz hale getirmek için bu kulaklık jackı da mikrofonun arkasına yerleştirilebilirdi. Burada kulaklık jackı üstte yer alıyor. Burada kabloyu bir yere sıkıştırmak ve düşmesini engellemek istiyorsanız shock mount'a ya da mikrofon koluna sıkıştırabilirsiniz. Tüm bunları ek mikrofonun üstünde X D M yüzün P C'nize bağlı olduğunu göstermesi için mavi renkte yanan ve sessize aldığınızda da kırmızıya dönen bir L E D ışık var. Günümüzde bu tip mikrofonlar hani genelde ek aksesuarlarla gelmez, yani kutudan çıkmaz, ancak Rode X D M yüz Shock Mount ve Pop Filtre ile birlikte geliyor. Shock Mount bu mikrofonu bir mikrofon koluyla kullanmanız için tasarlandı ve epey de sağlam arkadaşlar. Ben bu mikrofonu şu anda da görüyorsunuz Rode P S A bir mikrofon koluyla kullanıyorum ve kullanmaya da devam ediyorum. Şunu da belirteyim, X D M yüzü internette satılan ucuz yolu mikrofon kollarıyla kullanmayın çünkü mikrofon onlar için ağır gelebilir. Yani mikrofon aşağı doğru düşebilir. Hatta P S A bir bile bu mikrofonu taşırken bazı açılarda zorlandı. Size tavsiyem burada P S A bir Plus modelini tercih edin. Ben de o modelden almayı düşünüyorum. Hatta ilerleyen dönemde de alabilirim. Bu ve diğer P S A bir Plus'a da Compil'in sitesinden ulaşabilirsiniz. O kollara bakabilirsiniz. Pop filtreye dönersem ki şu an zaten mikrofonun üzerinde takılı. Hani bu B, P, Ç ve Ş gibi sesleri ortadan kaldırmada başarılı ki şu an size zaten duyuyorsunuz. Yayınlarınızda bunu da kullanabilirsiniz bu sayede ki yani sesinizin daha temiz ve patlamadan karşıya gitmesini sağlayabilir. Kutudan son olarak her iki ucu da U S B C olan üç metrelik kablo ve de yine üç metre uzunluğunda kulaklık uzatma kablosu çıkıyor. Kulaklık girişi zaten mikrofonun üzerinde var. Hani bu kablo ne için var derseniz o da şöyle, hani ortalıkta kablo karmaşası olmasın diye, kullanıcı rahat etsin diye bu uzatma kablosunu buraya eklemişler arkadaşlar. Şimdi gelelim ses performansına ki o da şöyle, aslında bu zamana kadar dinlediğiniz ses X D M yüz ile kaydedildi ve kaydedilmeye de devam ediyor. Uygulama olarak da Adobe Audition kullanıyorum. Zaten şu an sesi onun üzerine kaydediyorum bilgisayarda. Yıllar boyunca birçok farklı U S B mikrofon kullandım arkadaşlar. Rode X D M yüz ise diğerlerine nazaran beni daha hızlı etkilemeyi başardı. Çünkü netlik burada deneyimin ön safhasında yer alıyor. Burada gürleyen alçaklar ve keskin tizler Rode'u oyuncular için harika bir seçim yapıyor. Twitch izleyicileri de dediğime hak verecektir diye düşünüyorum. Ve tüm bunlar mikrofon kutudan çıktığı gibi yapılabiliyor. Yani ekstra bir ayar yapmanıza gerek yok. Özellikle bir oyun faresi ya da klavyesi kullanıyorsanız onların tıkırtılı düğmelerinin sesi sizin sesinizi bozsun istemezsiniz. Çünkü yayın sırasında bunlar bazen hani, e, sinir bozucu olabilir. İşte burada Rode'un kardioid model seçimi devreye giriyor. Çünkü bu istenmeyen arka plan seslerini ortadan kaldırıyor. A S M R videoları çekenler de bu mikrofonu epey beğenecektir diye düşünüyorum. Mesela şimdi size şöyle bir örnek göstereyim. Ben diyelim yayındayım ve de klavyeden bir şey yazacağım. Mesela şöyle yazıyorum diyelim. Mesela sesi geliyor mu şu anda? Bu arada benim kullandığım klavye şu an M X Keys arkadaşlar. Onu da belirteyim. Hatta şöyle bir şeyler yazayım. Mesela bir şeyler yazdığımızı varsayalım. Space'e bastık diyelim. Enter'a bastık. Gerçi bu biraz sessiz bir klavye olduğu için şu an ben konuşurken şeye gelmeyebilirse, herhangi bir ses gelmeyebilir. Ama böyle biraz daha sert bastığımda ne kadar bir ses geldiğini az çok duyuyorsunuzdur. Şimdi mesafe konusuna gelirsek, yani bu mikrofona ne kadarlık bir mesafeden konuşmanız gerekiyor. Şöyle ki X D M yüzden çok fazla uzaklaşmamanız gerekiyor. on on beş santim mesafeden mikrofona konuşabilirsiniz ki ben de şu an öyle yapıyorum. dört parmak falan var yani ben mikrofona o şekilde konuşuyorum. Ancak bu otuz santime çıkarsa ses kaliteniz biraz düşüyor. Hatta şöyle göstereyim. Konuşuyorum mesela pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, bayağı bir uzaklaştım şu an. Yani bayağı <laughs> aramda mesafe var, geriye doğru gittim. Şu an yaklaşıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Hani bu şekilde de anlayabilirsiniz. Bir de mikrofon sadece size bakan yönden ses alıyor. Arka taraftan ses almıyor. Bunu da belirteyim. Yanlardan konuştuğunuzda da ses almaz. Mesela şöyle konuşayım.
Bu tarafa doğru konuştuğumuzu varsayalım. İşte size, size böyle dilim dönmedi bu arada. Size böyle hani sunum yapıyorum. Geleyim hani burada konuşuyorum direkt mikrofona bakın. Bir de geldim buradan konuşuyorum. Yani bu şekilde de mikrofonun tam önünden sesi aldığını anlayabilirsiniz. Tabi burada gain'i istediğiniz gibi arttırabilirsiniz. Ancak bu işleri hızlandırsa da düşük hassasiyetin sağladığı faydaları ortadan kaldırabilir. Çünkü gain'deki bu artışla birlikte çok fazla ekstra gürültü de geliyor. Yani dış sesi de alıyorsunuz. Aslında X D M yüz gibi daha fazla U S B mikrofon piyasaya sürülürse X L R kurulumlarına olan talep de azalabilir diye düşünüyorum. Gelelim şimdi yazılım konusuna. Burada iyi görünüm ve iyi sese Rode X'in yazılım çözümü Unify eşlik ediyor. Unify birden fazla ürünün ses ve mikrofon ayarlarının yapılabilmesi için hazırlandı ve Rode X serisinden bir mikrofon alan herkese ücretsiz olarak veriliyor. Unify şu anda sadece Windows ile uyumlu, macOS için de gelecekte gelmesi planlanıyor. Kullanıma sunulacakmış. Uygulamadaki renk düzeni Rode'un fiziksel Rodecaster Pro mikserini andırıyor. Uygulama ise ilk bakışta biraz karışık gelebilir ama Rode X mikrofonları uygulamada anında görüneceğinden sezgisel tasarımı onu hemen kullanmayı oldukça kolaylaştırıyor. Aslında uygulama X L R mikrofonlar için donanım mikserlerinin yaptığını U S B mikrofonlar için yapıyor. Burada yayıncıların kullandığı farklı ses efektleri de var ve on kanala kadar ses eklenebiliyor. Unify ayrıca ön ayarları ve bir gürültü geçidini yani noise gate kullanarak sesinizi ince ayar yapmanızı sağlayan gelişmiş bir işlemci olan Apex'i de içeriyor. Burada aslında mikrofonu kendi sesinize uyacak şekilde özelleştirebiliyorsunuz ki bu da hani aşırı önemli bir e, detay. Aşırı arka plan gürültüsünü kaldırmak istiyorsanız bunun gibi araçlar birer nimet arkadaşlar. Yazılım bunu filtreleme konusunda oldukça iyi bir iş çıkarıyor. Ayrıca isteğe bağlı equalizer olarak iyi çalışan ancak devrim niteliğinde olmayan bazı ön ayarlar da burada mevcut. yetmiş beş ya da yüz elli hertz high pass filtreyi de yine buradan seçebilirsiniz. Uygulamadan seçebilirsiniz. Rode Unify X D M yüz ve X C M elli ile ücretsiz olarak kullanılsa da aslında bir abonelik hizmeti olduğunu belirtelim. Yani yazılımı bir Rode X mikrofonu olmadan kullanmayı planlıyorsanız bunun için ayda beş dolar ödemeniz gerekiyor. O halde sonuca bağlayacak olursam basitçe söylemem gerekirse Rode X D M yüz en iyi X L R kurulumları ile takas yapılabilecek kullanışlı bir mikrofon olmuş. Yani takasa girebilirsiniz burada. Oyuncular, yayıncılar ve içerik üreticiler Rode'u burada takdir edecektir diye düşünüyorum. Unify yazılımı da pek çok yayıncı için kuşkusuz hepsi bir arada çözüm olmuş. Yani epey kullanışlı bir uygulama olmuş. Kısacası Rode X D M yüz ses konusunda profesyoneller, oyuncular ve içerik üreticiler için sağlam sesi estetik bir tasarımla birleştiren güzel bir mikrofon olmuş. Rode X burada ses ve tasarım anlamında yeni bir çıta da belirledi diyebilirim. Peki bu mikrofonu nereden alabilirim derseniz Compare nokta com nokta tr'ye bakabilirsiniz. Çünkü kendisi Rode X ses alanında uzman birçok markanın Türkiye distribütörlüğünü yapıyor. Eğer bu mikrofonu ya da mikrofon kolunu almak isterseniz videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan girip bakabilirsiniz. Ayrıca Compare'de bu ürünü bana gönderip destek verdiği için teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Sizlere elimden geldiğince Rode X D M yüzü anlatmaya, özetlemeye çalıştım. Değinmediğim veya eksik gördüğünüz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.